Erdoğan rejimi Türkiye tarihinin en kötü dönemlerinden birini yaşatıyor. Darbe girişimi bahane edilerek yapılan soykırıma varan uygulamalardan çocuklar da etkileniyor. on yedi bin anne ve altı yüz altmış sekiz bebek de rejim için bir tehdit. Masumiyetleri tartışmaya açık olmayan yüzlerce bebek hapiste. Daha kırk günlükken annesiyle birlikte hapishaneyle tanışan, emziği cezaevi yetkililerince kendisine verilmeyen, emeklerken cezaevi betonlarında diz kapakları aşınan Asım Bebek de onlardan sadece biri. Üç çocuk annesi Suna Uslu otuz Kasım iki bin on altı tarihinde Hizmet hareketine yakın bir öğrenci yurdunda geçici bir süre sigortalı çalıştığı için kırk günlük olan bebeği Asım'la birlikte Aksaray'da gözaltına alındı. Hukuksuzluklara gebe OHAL ortamında yedi gün boyunca sorgusu devam eden Suna Hanım, kötü nezarethane koşulları nedeniyle Asım bebeği yanına almak istemedi. Asım bebeğin iki saatte bir anne sütü alması gerekiyordu. Ancak nezarethane yetkilileri Asım bebeğin günde üç defadan fazla getirilmesine müsaade etmedi. Suna Uslu bir hafta sonra mahkemeye sevk edildi. Ardından tutuklanarak bebeğiyle birlikte Konya Ereğli cezaevine gönderildi. Ancak kanuna göre bu mümkün değildi. Zira kanun, hamile ya da altı aydan küçük bebeği olan kadınların tutukluluklarının ertelenmesini emrediyordu. Ancak Suna Uslu kırk günlük Asım bebeğiyle tutuklanmıştı. Psikolojik baskıya dayanamayan Suna Hanım'ın iki ay sonra sütü kesildi. Bebeği Asım'ı beslemek için mama alması gerekiyordu. Cezaevi yetkilileri önce buna engel oldu. Ardından sosyal medyadan gelen tepkiler üzerine izin verildi. Hapishane koşulları yeni doğmuş bir bebek için dayanılmazdı. Asım bebeğe yatak dahi verilmediği için annesiyle yatmak zorundaydı ve bir gece yataktan düştü. Bebeği acile yetiştirmek için çırpınan anneye kaçma şüphesiyle kelepçe takıldı ve bebeğiyle birlikte hastaneye bu şekilde götürüldü. Asım bebek cezaevinin taş zemininde ve beton avlusunda emeklediği için avuç içleri ve dizleri su topladı. Kıyafetleri parçalandı. Dizleri yırtık kıyafetleri hafızalara kazındı. Suna Hanım'ın Asım'dan başka iki çocuğu daha vardı. Süleyman ve Müçteba'ya göğüs kanseri olan ve tedavisi hala devam eden babaanneleri bakmak zorunda kaldı. Suna Hanım'ın önce tutuklanan ardından adli kontrol şartıyla serbest bırakılan eşi Mustafa Uslu, yaşanan olaylardan çocuklarının nasıl etkilendiğini şöyle ifade etti.
Bir gün oğlum Süleyman yanıma geldi ve çok kötü bir rüya gördüm. Polisler anneme işkence ediyordu. Çok korktum ve aynı rüyayı görmekten korktuğum için uyuyamıyorum. Mustafa Uslu, eşinin delilsiz bir şekilde yeni doğmuş bebeğiyle birlikte hapiste olması ve çocuklarının yaşadığı travma üzerine durumu anlayacağını düşünerek savcıya gitti. Ancak Mustafa Uslu'nun savcıdan aldığı cevap Türkiye'deki adalet mekanizmasını özetler nitelikteydi. Eşin itirafçı olsun, iki saatte çıkarırım. Bebeğinizin de içeride olması benim değil, annesinin suçu. Suna Hanım'ın kanser hastası kayınvalidesi durumun vehametini anlatmak için aynı savcıya yine gitti. Savcı bu kez de eğer gelinin itirafçı olmazsa oradan çıkamayacak diyerek ailenin adalete karşı umutlarını tüketti. Suna Uslu cezaevine girdikten on ay sonra yirmi bir Eylül iki bin on yedide ilk defa hakim karşısına çıkarıldı. Baronun avukat vermediği Suna Hanım'ın mahkemesi yirmi beş dakika sürdü. İddianame okundu. Hakkında hizmet hareketine yakın bir yurtta çalışmasından başka bir delil yoktu. Mahkeme, devlet izniyle açılan ve Milli Eğitim Bakanlığı tarafından denetlenen bir kurumda çalışmayı terör örgütü üyeliği için yeterli gördü. Suçsuzluğunu ispatlamaya çalışan Suna Hanımsa kendisine verilen on dakikada derdini anlatmaya çalıştı. Ancak ses sistemi bozuk olduğu için çoğu ifadeleri tutanağa yanlış geçirildi ve mahkeme kararını verdi. yedi yıl altı ay hapis cezasına. Romatizma hastasıydı Suna Hanım. Aldığı hapis cezasının ardından hastalığı hapishanede daha da arttı. Hastaneye götürüldü. Asım da yanındaydı. Suna Hanım'ın işi diğer mahkumlardan önce bitti. Görevliler Suna Hanım ve Asım bebeği cezaevine geri götürmek yerine beş saat boyunca sıcak ve havasız mahkum taşıma aracının içinde bekletti. Ardından ikisi de hastalandı. Mustafa Uslu'nun aktardığına göre aracın kapıları biraz daha açılmasaydı bayılacaklardı. Asım Bebek gibi yedi yüze yakın bebek bugün hapiste. Bu bebekler gerektiği gibi beslenemiyor, sağlıklı bir ortamda büyüyemiyorlar. Oyuncak, yürüteç, bez ve mama gibi temel ihtiyaçları kısıtlı olarak karşılanıyor. Emeklerken taş duvarlar arasında dizleri yırtılan Asım Bebek ve diğerleri gökyüzünü görmeyi, yıldızlara bakmayı, çiçekleri koklamayı, hayvanlara dokunmayı bekliyor.